Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Basit makinelerin üçüncü konusu olan eğik düzlemle karşınızdayım. Nedir bu eğik düzlem? Bir odun bir kalas yardımıyla kurulabilen iki mesafe arasındaki yükseklik farkından yararlanarak bir eğim oluşturarak kurulan düzenekler. Temel kullanım amacı yükçe ağır olan şeyleri belli bir yüksekliğe çıkartmak. Eğik düzlemde kullanılan sembolleri tanıyalım. Kıvrımlı L harfiyle bazı soru örneklerini büyük L harfiyle gördüğünüz değer eğik düzlemin boyudur. H eğik düzlemin yüksekliğini ifade eder. Yükü biliyorsunuz zaten P harfiyle gösteriyoruz. Kuvveti de F harfiyle gösteriyoruz. Bu açı değeri de önemli çoğu zaman sistemdeki eğimi değiştirdiği için açılı sorularda karşımıza çıkıyor. Ama merak etmeyin, hesaplama değil, daha çok açı arttırılırsa ne olur, azaltılırsa ne olur tarzında sorular karşımıza geliyor. Şimdi arkadaşlar eğik düzlemde her zaman kuvvetin aldığı yol yükün aldığı yoldan daha büyük olduğu için bütün eğik düzlemlerde mutlaka bir kuvvetten kazanç sağlanıyor. Neden kuvvetin aldığı yol daha büyük? Bizim amaçladığımız ne? Bu yükü yüksek bir yere çıkartmak. Aslında yükün aldığı yol şuradaki H mesafesi, kuvvetin aldığı yol ise şu iki e, nokta arasındaki yer, yani eğik düzlemin boyu. Buna kuvvet kolu, buna yük kolu diyebiliriz. E, kuvvet kolu ve yük kolu kavramlarını yerine yazdığımızda şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. F çarpı L P çarpı H. Bu formüllere çok gerek kalmayacak ama yine ben kolaylık olsun diye size vermek istedim. Çünkü bütün basit makinelerde yaptığımız şey aslında aynı. Biz yükün yaptığı iş ve kuvvetin yaptığı işi eşitliyoruz. Çünkü basit makinelerde sistem dengede ise kuvvetin yaptığı işle yükün yaptığı iş birbirine eşit olmak zorundadır. Bir eğik düzlemde kuvvet kazancını artırmak için neler yapılabilir? Burada iki tane faktör görüyorsunuz. Biri boy uzunluğu, biri eğik düzlemin yüksekliği ile alakalı. Ee, çoğu soru bu iki faktörden geliyor arkadaşlar. Eğer eğik düzlemin boyu artarsa kuvvet kazancı artar. Ee, buradaki kuvvete birer tane yük çizelim. Birer tane de kuvvet. Buna F bir kuvveti, Buna F iki kuvveti dersek eğer, kuvvet kazancı boy uzunluğunun fazla olan yerde sağlandığı için diyoruz ki F bir F ikiden daha azdır, daha küçüktür. Kazanç sağlanıyor ya, yani kuvvet değeri yükten daha küçük bir değer almaya başlıyor. Böyle bir durumda F iki F birden daha büyük oluyor. Peki neden kuvvet kazancı sağlandı? Aynı yükseklik, aynı mesafe, daha küçük bir rampa kullandığınızda, boyu daha küçük bir şey kullandığınızda sistem daha eğik bir hale geldi. Böyle sistemlerde iş yapmak daha zordur. Daha çok kuvvet harcarsınız. Ama boyun uzunluğu arttıkça eğim azalır. Eğimin azalması demek kuvvet kazancının artması demektir. Yani biz eğik düzlemlerde eğim faktörüne bakacağız. Eğim azaldıysa kuvvetten kazanç daha çok artacaktır diyebiliriz. İkinci inceleyebileceğimiz şey de ne diyoruz? Kuvvetle e, yol birbiriyle her zaman ters orantılı. Eğer sizin yoldan bir e, kaybınız varsa kuvvetten kazancınız vardır. Bu kadar basit. Yani ben H kadar yükseklikteki bir yere bir iş yapmak için H'tan daha fazla mesafe alıyorsam kuvvet kazancım vardır. Eğik düzlemlerde matematikteki kuralları dikkate alarak, dik üçgenin karşısındaki hipotenüsün daha uzun olduğunu dikkate alarak hesaplama yaparsak bütün eğik düzlemlerde bir kuvvet kazancı vardır diyeceğiz. Ama bu uzunluk arttığında daha çok kuvvet kazancı vardır. Çünkü daha çok yoldan e, kayıp yaşandı. Evet, diğer önemli faktör de yükseklik. Uzunlukların aynı olması koşuluyla yükseklik arttığında eğim de arttığı için kuvvet kazancı azalıyor. Yani yine bu sistemlere birer kuvvet değeri yazarsak F bir ve F iki şeklinde. Buradaki e, kuvvet kazancı az, buradaki daha fazladır. Dolayısıyla F iki değeri F bir değerinden daha e, küçük olmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki yükseklik arttığında orada kuvvet kazancı azalıyor. Buradaki kuvvet kazancının az olması demek F bir kuvvetinin F iki kuvvetinden daha büyük olması demektir. Yükseklikleri farklı ama boyları aynı olacak. Buna da dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar, kolay bir eğik düzlem sorusu var karşımızda. Bu soruyu çözerek konumuzu bitirelim.
üç eğik düzleme de birer tane dinamometre bağlı kuvvet değerlerini ölçüyor. Yani burada bizden yapmamızı istenen şey şu. Kuvvet kazançlarını karşılaştıracağız. Dinamometredeki değerleri bulmak için. Eğer değer büyükse oradaki kuvvet kazancı en az demektir. Yapalım. Ee, hepsinin yüksekliği aynı değil, hepsinin uzunluğu da aynı değil ama ikişer ikişer sınıflandırabiliriz. Mesela bunların boyları aynı. Ee, bu ikisinin de yüksekliği aynı. bir ve ikiyi ve bir ve üçü kendi arasında değerlendirip bir sıralama yapalım. Şimdi arkadaşlar e, uzunluk aynı olduğu takdirde yükseklik arttığında kuvvet kazancı azalıyordu. Yani ikincideki kuvvet kazancı daha az. Bu bize şunu gösteriyor. Burada dinamometredeki değer diğerinden daha büyük olmak zorundadır. Kazanç yok demek, kuvvet daha büyük bir değere sahip demektir. Dinamometre ikinin değeri birden daha fazladır. bir ile üçü karşılaştıralım. Yükseklikler aynı. Boy arttığında eğim azalıyordu. Eğim azaldığında kuvvetten kazanç artıyordu. Dolayısıyla üçüncü düzenekte kuvvetten kazanç fazla. Bunları sıralarsak e, buradaki değerin daha küçük olduğunu görüyoruz. D bir, D üçten büyüktür. E, şanslıyız, ekstra bir sınıflandırmaya gerek kalmadı. Birleştirirsek D iki, D bir, D üç şeklinde bir sıralama karşımıza çıkıyor. Bunu şıklardan arıyoruz. Cevap Adana. Çıkrık videosunda görüşmek üzere.